Elif'in her sabah bu kadar düzenli oluşu beni bir yandan etkiliyor, bir yandan da rahatsız ediyor. Sanki hep bir şeylerin tam olması gerekiyor gibi. Şimdi de kahvaltı masasını mükemmel hale getirmeye çalışıyor. Gözlerinden ne hissettiğini anlamak zor. Bunu beni sevdiği için mi yapıyor, yoksa zorunda hissettiği için mi?
Kerem yine o rahat haliyle masada oturuyor. Ona kızıyor muyum? Hayır. Ama bazen biraz daha ilgili olmasını istemiyor da değilim. Kahvaltıyı hazırlamak bir görev değil. Ama arada bir yardım edeyim dese hangi kadın istemez ki? Neyse. Onunla ve arkadaşlarımla paylaşacağım güzel bir kahvaltı her şeye değer.
Kerem, çatal bıçaklar nerede? Yine yerlerini değiştirdin değil mi?
Çatal bıçaklar mı? Oo, bilmiyorum. Dün gece en son elime bir çatal almıştım ama nereye koydum Allah bilir.
Elbette ki Allah bilir çünkü sen bilmezsin. Neyse, bunlara sakın dokunma, tamam mı?
<laughs> Dokunma mı? Peki elimle mi yiyeceğim? Yoksa kraliyet kahvaltısında sadece bakmam mı gerekiyor?
Kerem saçma sapan konuşma da bir yardım et istersen. Banu ve Emre gelecek hadi.
Elif Sultan, emriniz başım üstüne. Sizin için masayı kraliyet usulüyle düzenleyeceğim.
Kraliyet usulü mü? Sen daha çay bardağını tabağa koyamıyorsun Kerem.
İşte benim uzmanlık alanım. Kapıyı açmak. Hiçbir şeyi yanlış yapma şansım yok değil mi?
Emin misin? Geçen gün kapıcıyı görüp hoş geldin anne dediğini hatırlıyorum da.
Sen onu nereden hatırlıyorsun ya? Hoş geldiniz.
Günaydın.
Günaydın.
Umarım geç kalmadık. Emre yolda gelirken yine her iki dakikada bir açım, açlıktan ölüyorum diye mızmızlanıp durdu.
Ne yapayım, aç olunca mızmızlanırım. Bunu seninle ilk buluşmamızda anlamış olman gerekirdi.
Konuşmadım kız bunu.
Bakıyorum hala aynı Emre. Neyse ki Elif'in kahvaltısı dünya barışını sağlayacak kadar iddialı.
Yok artık Elif. Sen kahvaltı değil tablo yapmışsın. Neden bu kadar güzel?
Güzel olması kötü bir şey mi?
Hayır tabii ki değil. Ama ben sabahları tost ve kahveye razı biri olduğum için gözlerim bayram ediyor şu an.
Tamam tamam, övgüyü bırak da bir şeyler yemeye başlayalım. Kurt gibi açım ben.
İşte görüyor musun? Banu masayı över, Emre sadece açlığını konuşur. Sana minnettar olacak bir gün bile bulamayacağız.
Minnettarlık mı? Senin yaptığın kahvelerden bekleyeceğin şey gibi mi? O kahveleri kendin yaptığın gibi hava atıyorsun bir de. Ama biliyoruz ki sen değil makine yaptı.
O makineye dökmem gereken suyu ben döktüm. O makinenin düğmesine ben bastım. Bu modern dünyada büyük bir emek.
Ama gerçekten soruyorum Elif. Bu kadar mükemmel olmayı nasıl başarıyorsun? Sabahın köründe kalkıp bunları hazırlamak insanın genetiğinde olmalı.
Genetik değil canım. Bu tamamen sabır ve biraz da Kerem'in rahatlığına alışmaktan geliyor.
Peki ya bu? Kahvaltıya hiçbir katkım olmadığını söylüyorsun ama işte aşık bir adamın ne yapacağını kimse bilemez.
<laughs> Allah Allah. Kerem romantik mi oldu yoksa bu bir rüya mı?
Evet Elif, ben aslında hep romantiktim ama sadece özel anlarda açığa çıkarıyorum.
Ay çok özür dilerim.
Bu sabahın şampiyonunu ilan ediyorum Kerem Bey. Çiçek hareketiyle romantizm dünyasında altın madalya kazandınız.
Ben de bu ödüle itiraz ediyorum. Çiçekle kahveyle falan olmaz. Hem kahvaltıda yardım ettin mi etmedin mi?
Ben daha ne yapayım? Çiçek, kahve, romantizm, <laughs> bir de herkesi eğlendiren sohbetim.
Peki Kerem Bey, bu romantik dönüşümünüz ne kadar sürecek? Çiçek solana kadar sürse dişimi kırarım vallahi.
Hayır Elif, çiçek solsa bile benim romantizmim her daim taze kalacak.
İşte görüyorsun değil mi Emre? Adam romantizmi hayat felsefesi yapmış. Sen anca öyle put gibi dur.
Ama hayatım, ben de sabahları sana çiçek vermek yerine tost yapıyorum. Ama çok istersen her sabah bir dilim tostun üzerine ketçapla kalp çizebilirim.
Hayır hayır sağ ol. Ben çiçek gibi bir şey bekliyordum ama sen hala tost peşindesin.
Banu, sana bir sır vereyim mi? Kerem'in bu çiçek hareketi tamamen kendini kurtarma çabasından. Sabah kahvaltısında hiçbir işe yaramadığı için dikkat dağıtmaya çalışıyor.
Ne alakası var? Saçmaladın artık. Sana iyi davranmam için illa bir hatamın mı olması gerekiyor?
Arkadaşlar, ben de sabahları tost yaparak insanlık için büyük bir şey yaptığımı düşünüyorum. Ama görüyorum ki çiçek tostu yeniyor.
Merak etme Emre. Benim için yenebilecek bir şey her zaman çiçekten önce gelir. Ama umuyorum ki senin yemek yapma becerilerin Kerem'inkinden iyidir.
Ne alakası var? Ben de kahve yapabiliyorum. Sadece biraz fazla yoğun oluyor ki bence ideal kahve de odur.
Yoğun mu? Bir keresinde Kerem'in yaptığı kahveyi içmiştim. Ya bir kahve siyah renkli olur mu?
Olur tabii. Kahvem sanatsal bir deneydi. Modern sanat gibi. Herkes anlamaz.
Tamam neyse. Kerem'in kahvesinden ve çiçeklerinden çok daha önemli bir konumuz var. Çatal bıçakları yerleştirmede kim yardım edecek?
Ben oynamıyorum. Kahvaltıya sadece sohbet etmek için geldim.
Ben zaten şoför olarak görevimi yaptım. Banu'yu buraya getirdim.
Peki anlaşıldı, yine ben üstleneceğim.
Dur dur tamam. Bırak ben yapayım. Yoksa bu çiçek falan hiçbir işe yaramamış gibi olacak.
Nihayet doğru bir karar verdin ama bak sakın çatal bıçakları yerleştirirken çay kaşığını şekerliğin içine koyma. Kızarım.
<clears throat> Elif, Kerem bu çabalarıyla senin kalbini gerçekten kazanabiliyor mu yoksa sadece komik bir şov mu yapıyor?
Açıkçası komik bir şov yapıyor ama en azından beni güldürmeyi başarıyor. Ve sabah sabah buna ihtiyacım oluyor.
Vay be, çabalarım ilk defa takdir edildi. Bunu çok sık göremeyiz.
Not alıyorum. Çiçek artı kahvaltıda çatal bıçak yerleştirmek eşittir takdir. Banu, hazır mısın hayatım? Yarın sabah başlıyorum.
Hayır hayır sağ ol. Sen sadece tost yapmaya devam et. Ama sakın üstüne ketçapla kalp falan çizeyim deme. Ne olur.
Bazen Elif'in bu ince şakaları beni rahatsız ediyor. Sanki küçük bir mesaj içeriyor gibi. Hep daha fazlasını yapmamı istiyor. Ama burada arkadaşlarımızın yanında bu konuyu tartışmak istemiyorum. Şimdi her şey güzel ve huzurlu.
Kerem bu durumu hep eğlenceli bir şekilde geçiştiriyor. Onun bu tembelliğini kabul etmiş gibi görünsem de içten içe bir şeylerin değişmesini istiyorum. Ama bunu şimdi söylemenin bir anlamı yok. En azından bugün bir kavga olmadan geçsin.
Elif, yardım etmemi ister misin?
Gerçekten yardım edeceksen et Kerem. Bana bırak dedikten sonra bütün işi üstüme yığma.
Tamam tamam, sinirlenme hemen. Neyin var senin yine?
Neyin var öyle mi? Kerem, bunu gerçekten soruyor musun?
Evet, soruyorum. Yanlış bir şey mi yaptım?
Dün geceyi hatırlıyor musun? Hatırlamıyorsun, ben sana söyleyeyim. İş yerindeki sunumumdan bahsettim. Ama sen beni dinlemek yerine bütün gece telefonunla oynadın.
Evet, hatırlıyorum. Ama yani ne yapabilirdim ki? O sunumu ben mi hazırlayacaktım? Üstelik bu konu niye bir anda gün yüzüne çıktı?
Kerem, mesele yardım etmen değil. Sadece biraz ilgi göstermen. Ya yalandan dinliyormuş gibi yapsan bile yeterdi ama sen ne zaman sana önemli bir şeyden bahsetsem hep başka bir şeylere dalıyorsun.
Abartıyorsun Elif. Bunu sürekli yaptığımı iddia ediyorsun ama ben öyle düşünmüyorum.
Tabii ki öyle düşünmüyorsun çünkü farkında bile değilsin.
Tamam, şimdi her şeyi benim hatam mı yapıyoruz? Belki de sen çok fazla şey bekliyorsun benden.
Belki de çok fazla şey bekliyorum. Belki de bu ilişkide benimle gerçekten ilgilenen biri olsun diye fazladan çaba harcıyorum Kerem.
Gerçekten mi? Şimdi de bu mu? Elif, her şeyimle buradayım. Her gün yanındayım. Ama sen sadece eksiklerime odaklanıyorsun.
Çünkü bazen fiziksel olarak burada olman yetmiyor Kerem. Bir ilişkide bulunmak, var olmaktan ibaret değil.
Ve bir ilişkide sürekli eleştirilmek de değil Elif. Sürekli hata yaptığımı söylüyorsun ama ben artık ne yapacağımı bilmiyorum.
O kadar çok şey söylüyorsun ki. Ama hiçbir şey yapmıyorsun.
Ve sen de o kadar çok şey istiyorsun ki artık ne yapacağımı şaşırıyorum.
Bazen ne yaparsam yapayım yetmeyecekmiş gibi geliyor. Bana kendimi yetersiz hissettiriyorsun Elif. Ama yetersizliğinin farkında olan birine kızamazsın. Onu suçlayamazsın.
Biliyor musun? Bir ilişkinin temeli sevgi değil, çaba. Ve ben senin çabanı göremiyorum.
Ben de çabalıyorum Elif. Ama bu senin iğnelemelerin. Artık ne yapmam gerektiğini bilmiyorum.
O kadar bıktım ki senden.
Kerem, neden zamanla bu kadar ilgisiz oldun? Sen benim tanıdığım adamdan çok farklısın. İlişkimizin başındaki halinden çok uzaksın. Sanki bana olan ilgini kaybettin. Bu kadar ilgisiz biriyle ilişkimi nasıl yürütebilirim? Bana ilgi göstermeyen birini nasıl sevebilirim?
Neden şimdi bu konuyu açıyor? Sürekli sanki hep o haklıymış da ben hatalıymışım gibi davranıyor. Değiştirmek diye neden bahsediyor kendimizi, ilişkimizi? Ne düşünmem gerektiğini, ne hissedeceğimi bilmiyorum. Artık onu tanıyamıyorum.
Emre dün yine o kadar komikti ki. Birlikte film izlerken korku sahnesinde bir anda bağırdı. Ama asıl komik olan benim ondan daha çok korkmam oldu. Düşünebiliyor musun? Resmen koltuğa yapıştım. Elif, dinliyor musun?
Evet evet. Emre bir sahnede bağırmıştı öyle değil mi?
Ama sen gerçekten burada değilsin. Ne oldu? Anlat bakalım.
Bilmiyorum. Her şey çok karışık geliyor.
Kerem'le ilgili mi?
Bilmiyorum. Yani evet. Ya ilişkimiz çok düzgün ilerliyor gibi görünüyor ama aynı zamanda değil.
Yani ilişki dediğin zaten sürekli mükemmel gitmez. Ama kendini niye bu kadar yoruyorsun?
Bazen sanki onunla konuşmaya çalışıyorum ama beni duymuyor. Dinliyor gibi yapıyor ama söylediklerim hiç yer etmiyor. Bir şey anlatırken gözleri başka yere kayıyor ya da konu bir şekilde hep onu buluyor.
Beni ciddiye aldığından emin değilim Banu.
Peki bunu ona söyledin mi?
Söyledim. Yani en azından söylemeye çalıştım. Ama ne zaman bu konuya girsem ne saçmalıyorsun sen deyip konuyu değiştiriyor. Ya bir süre sonra acaba ben mi abartıyorum diye düşünmüyor değilim.
Abartıyor olsa bile bu senin hissettiğin bir şey. Kerem bunu ciddiye almalı. Ne yani? Sadece kendisini mi önemsesin?
Hayır öyle biri değil. Aslında çok düşünceli biri biliyorsun. Ama işte bazen beni anlamadığını düşünüyorum.
Olur mu öyle şey canım? Eğer bu böyle devam ederse sen daha çok içine kapanırsın. Benden söylemesi.
Ya zaten anlamıyorsa ya da anlamak istemiyorsa.
Bak, eğer seni gerçekten seviyorsa sürekli yanında olur. Ama sen bunu ona söylemezsen kafasındaki her şey yolunda tablosundan bir türlü çıkamaz.
Ya söylediklerimi anlamazsa ve her şey daha kötüye giderse?
Şu anda içinde birikeni anlatmazsan zaten daha kötüye gitmeyecek mi? Bunu kendine daha fazla yapma.
Emre, gerçekten bıktım. Her şeyin üzerine ben yükleniyormuşum gibi hissediyorum. Elif, Elif beni sürekli eksik hissediyor gibi. Hani ne yapsam yetmiyor. Ne söylediysem hep bir şey eksikmiş gibi.
Eksik mi? Nasıl yani?
Yanisi her konuda eksikmişim gibi davranıyor. Bazen bir şey söylesem ama bu konuda daha dikkatli olman gerekirdi diyor. Ya da senin bunları bilmen gerekirdi diyor. Hep ben ona eksik geliyorum. Hep ben bir hata yapıyormuşum gibi.
Ama kahvaltıda hiç öyle değildiniz.
Orada da öyleydik. Her gün bir şekilde her şeyin eksik olduğunu, onun istediği gibi biri olmadığımı hissediyorum. Herhangi bir konuda derdimi anlatamıyorum bile. Bana fikir vermek yerine hep bir üstten bakıyor. Bunu yapabilirsin. Neden başaramıyorsun gibi yaklaşımlar.
Hmm, seni sadece eleştiriyor mu?
Evet, sürekli beni küçük küçümsüyor gibi. Ve bir yerden sonra gerçekten kendimi yetersiz hissetmeye başlıyorum. Sanki onun gözünde değerim yokmuş gibi.
Hepimizin hayatında vardır birileri. Her şey yolunda gidecek gibi görünürken bizi saçma sapan düşüncelere boğan, en sonunda da bizi ruhsuz kimselere dönüşmeye zorlayan birileri.
Bilmiyorum Emre. Gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Sanki onun gözünde yetersizmişim gibi hissediyorum.
Böyle olduğunda ne yapman lazım biliyor musun? Git onunla sakince konuş ama bak sakince. Kavga etmeden içinizi dökün birbirinize.
Söylemek istiyorum ama korkuyorum. Çünkü söylediğimde belki beni suçlar. Belki daha da geri çekilir. Hani ona gerçekten ne hissettiğimi söylediğimde o beni daha da baskılayacak. Belki benden daha fazla şey bekleyecek.
Kimse hep bir başkasının istekleriyle yaşayamaz.
Ama ben de o kadar uğraşıyorum. Gerçekten elimden geleni yapıyorum. Ama onun gözünde hep bir eksiklik var. Bir noktada ona yeter demek istiyorum ama korkuyorum. Çünkü çünkü o zaman onu kaybedeceğim.
Böyle olduğunda ne yapman lazım biliyor musun? Git sakince konuş dedim ama bunun altında yatan temel kaynak aslında birbirinize güvenmeniz. Böyle olduğunda dediğim gibi aranızdaki en büyük şey dürüstlüğe, dürüstlükten kaynaklanıyor ve aranızda çözmeye çalışın.
Haklısın ama o zaman da her şeyin sonu gelecekmiş gibi hissediyorum. Hani bir şeyler söylemek zorunda kalmak, ilişkiye zarar verecekmiş gibi hissediyorum. Sanırım biraz beklemem lazım.
Kerem, beklemek çok yorucu ve dibi gözükmeyen karanlık kuyu gibidir. Düşüyorsun ama ne zaman çakılacaksın bilmiyorsun. Bu yüzden gerçekten kaybedeceğini düşünme. Bazen ilişkinin en sağlam temeli gerçekten dürüst olabilmekten geçiyor.
Elif, konuşmamız lazım. Son zamanlarda birbirimizle doğru dürüst konuşmuyor gibiyiz. Bu sabah da yine o baskı hissi vardı. Sürekli bir şeylerin eksik olduğunu söylüyorsun ama ben artık ne yapacağımı bilmiyorum.
Baskı hissi mi? Kerem, ben sadece sana ne hissettiğimi anlatmaya çalışıyorum. İşlerini doğru düzgün yapmıyorsun. Bu da beni çok yoruyor.
Kendi yükünü taşıması gerektiğini hissetmek. Onu ne kadar yoruyor. Ama Kerem hep aynı kalıyor. Sürekli tek başıma olmak zorunda kalıyorum. Oysa birlikte olmamız gerekmez mi?
Sadece bir kez mi doğru bir şey yapmamı bekledin? Hep daha iyi ol diyorsun. Ama ben her seferinde sana yetmeye çalışıyorum. Her seferinde. Yine de bunu yapmadın, şunu unuttun diyen hep sensin.
Bunu her zaman yapmıyorum Kerem. Ama senin o boş vermişliğin... Ya o kadar zorlanıyorum ki. Her şeyin sorumluluğu bende ve sen hiçbir şeyin farkında değilsin.
Ne demek hiçbir şeyin farkında değilim? Bunu söylerken sen de kendi yaptığın hataları görmekten kaçıyorsun. Benim hatalarım görünürken senin hataların yok mu?
Bu kadarını hak etmiyorum. Ama hep, hep daha fazlasını istiyorsun Elif. Bundan çok yoruldum. Artık kendimi tanıyamıyorum. Sanki ben, ben değilim.
Bunu niye anlamıyorsun? Sen hiçbir zaman bana gerçekten değer verdiğini hissettirmedin. Sürekli kendi dünyanda kaybolup gittin.
Değer vermek mi? Gerçekten mi? Elif, ben seni her zaman ön planda tutmaya çalışıyorum. Ama sen beni öyle bir hale getiriyorsun ki sonunda bambaşka biri oldum.
Ama seni zorlamak zorundayım. Çünkü sen hiçbir şeyin ciddiyetini anlamıyorsun Kerem. Her zaman kayıtsızsın, her zaman... Yani o kadar rahatsın ki.
Bunu bana söyleme Elif. Sen beni hiçbir zaman anlama çabası göstermedin. Benim de dinlenmeye ihtiyacım yok mu?
Ben seni dinlemedim mi? Evet, belki seni zorladım. Ama bunu ilişkimizi kurtarmak için yaptım. Peki ya sen? Sen ne yaptın Kerem? Beni ön planda tutmaya çalışıyorsun. Öyle mi? İyi, onu bari yap. Çünkü benim artık gücüm kalmadı. Yalnız hissettiğim her an senden uzaklaştım ve, ve belki de artık geri dönemem bile.
O kadar bıktım ki. Her şeyin hep sana göre olduğu bu ilişkiden de. Sürekli seni mutlu etme çabalarımdan da.
Ve ben de sana değer veriyorum diye söylüyorum. Ama ne zaman bir şey söylesem hep bir şey eksik kalıyor. Bunu niye anlamıyorsun?
Çünkü sen hiçbir zaman sana değer veriyorum demedin. Sürekli sana karşı iyi olmak istiyorum Elif dedin. Sürekli kendi isteklerini söyleyip durdun Kerem.
Elif, artık geçmişi de yalanlamaya başladın. Ben bundan çok yoruldum. Hangi duyguyla hareket edeceğimi bile bilmiyorum. Hadi bakalım. Biz nereye kadar böyle devam edeceğiz?
Bu şekilde daha fazla devam edemeyiz. Bilmiyorum. Birbirimizi gerçekten anlamıyoruz. Belki de aramızdaki bir şeylerin eksik olduğunu kabul etmemiz gerekiyor.
Aslında ben buradaydım. Ama belki de ikimizin de birbirimize yüklediği anlamlar, birbirimizi değiştirme çabaları.
En sonunda bu ilişkiyi daha fazla yürütemeyecek hale geldik.
Bu kadar hırpalanmak zorunda değiliz Elif. Ama artık birbirimizi tanıdığımızdan bile emin değilim. Kim bilir? Belki içimizde ufak bir sevgi kırıntısı kalmıştır ama sadece sevgi her zaman yeterli olmaz.
Buna kendimi hazırlamıştım ama seninle hep bir başıma savaştım Kerem. Ama her gün daha fazla yalnızlaştım. Belki de doğru değilizdir. Birbirimize sevgiyle yaklaşmak yerine sadece boğmaya çalışıyoruzdur.